A uzun.
Headshot. Chain headshot.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arven PB. Dereceli serisinin ikinci bölümüyle birlikte karşınızdayım bugün. Yanımda Tarlan var. Tarlan hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
B var.
A uzun var.
B.
A uzun 2. Birini canı galiba.
B B. B hızlı girdi.
Oğlum B iki taraftan.
Aynen.
4 kişi.
Bizden biri düştü de geldi. Sıkıntı yok. Aa, dikkat et.
Tamam. Uzakta.
B giden yok. Çok güzel.
Baksana bomba.
Kör oldum.
A girdi. Kum geliyor.
Biliyorum biliyorum.
Ha sen gördün. Biri daha var.
Abi. Adamlar çok garip oynuyorlar ya. Bizdeki niye AFK kalıyor onu anlamadım.
Ya bunu vursa.
Çok hızlı bir oyun oluyor. Şaşırılacak derecede.
Ay ayarladı.
Oğlum adamlar nasıl oynuyor böyle, hayret ettim ya.
Dağınık oynuyor baya.
Aynen. Ayıkamadım. Biz de iki eldir 4 kişi oynuyoruz.
Evet.
Orta atladı bir tane.
A uzun.
Helal. Aa, uzundalar.
Var aynen. A uzun da var.
Nerede?
Bilmiyorum.
B'de B B.
B var aynen bizimki ha, öldü. Kum da var yakın.
Adam B'de. Ulan flash'ı da atamamış. Helal. Çok güzel. Ortaya seri bir patladık. Temizden 2 kill aldık. Bunları karşılamak lazım beyler. Kanka bunları karşılamak lazım Tarlan.
Aynen bence de yakın açıldı vurmalıyız.
Var var, B de var.
B ağzım.
Ya of.
Ne?
B'ye girdi. Canı bir. Orta vardı. Kum dikkat et. Biri bir IP de. Sağa dikkat et kum. Gördüm karşında.
Bomb has been planted.
Arka karşında.
Vuruşa bak APC.
Dur dur. Bizimkiler iyi yer tutmuyor ya.
Mission fail. All right, let's move out.
Dağınık oynuyorlar o yüzden.
Baksana şuna ya.
4 kişi full.
Herhal 4 oynuyoruz.
Ağzım bir düştü. Var ağzında.
B var.
Döndüm B'ye. Dur geldim.
Yo yo öldü. A'dalar.
Kum geçmiş adam kanka.
Vallahi bilmiyorum.
Headshot.
Helal. Sen B'den açılmadın mı?
Güzel. Orta açıldım kanka ben.
Ha, ben B'ye açıldın sandım.
Mission success.
Sıkıntı yok ya.
All right, let's move out.
Çekişmeli bir maç olacağı belli.
Aynen.
Orta baksan. Oğlum B'ye giden yok.
Yani mine alsaydım keşke, şeye geçtim, A'ya geçtim.
Ölme.
Kum var, kum.
Helmet protection. Double kill.
Ulan aklım çıktı.
B kuruyor.
Orta.
Yok, orta benim.
Ha.
Bomb has been planted.
Üstten flash verdim, gitme, bekle. Bekle. Geldim. Gir. Gir gir. Öldü zaten, güzel. Baya güzel oyun oluyor benim açımdan da.
Bomb defused.
Bir de full fokusum beyler. Sizlere konuşamıyorum, kusura bakmayın onun için.
Mission success. Okay, let's go.
Ortadasın değil mi?
İyi şey, A plant'ten oynuyorum. Havuz. Bir de araya.
Var.
Helmet protection.
Ara bak, ağzım bende. Sorun yok.
Kum gelebilir. Gelmiş.
Diğer iki kutu var mı?
Headshot.
Öldü. Bizimki orta düştüğü için girmesi çok normal beyler. Orta bak.
Bakın orada.
Şurada bir delik de yok ki atsak. Var. Ağara bir.
Ha orada bakın.
Ağarada biri.
Tamam, aldım bari. Ara düştü. Ha bir daha var, bir daha var.
Son base'inde.
Yo ya uzun ya ara.
Yola burada.
Triple kill.
Bizimki kim öyle mermi sıkıyordu.
Vurdum. Çok güzel. 3 kill.
Güzel.
APC şov oluyor bu maç.
Mission success.
Adamlar eksik. Seri vuralım.
B oynadım ben. Çünkü B gelir bende bu el.
Okey. Şöyle tarayalım üstü. Atladı orta, orta atladı. Bağlantı dikkat et aman şeye.
Bakıyorum.
Beyara.
Düştü bir. B ara.
Helal.
Full dual bak istersen.
Yo yo sıkıntı yok. Uzun var bir. Biri uzun.
Bizimki B uzun açıldı. Aa B uzun, B uzun bir.
Tamam. Bir B uzun bir normal A uzun var.
B uzun hala.
Vuramadım ya. Kanka A'ra indi herhalde. Biri.
Bir de B uzun.
Öyle durma lan. Bukta mısın?
Sanki.
Uzun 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 uzun. Bizimki düştü. Vurdu da. Orta dikkat et. Kuma yakın dikkat. Çok çekişmeli oluyor ya valla.
Ay Allah, vuramadım.
Tüh.
Kaç canı var?
40. Sen git A oyna, A oyna git.
Aynen oynayacağım ya. B oynarız, sonra birlikte oynarız.
Ben B'ye gideyim.
O bombaya bak.
Bir ara var sanki.
A'yı bombaladım. A uzun bir.
Dur.
2 A uzun düştü. Var A'ra.
Biri B'de herhalde ya.
Helal destek.
Kum.
Headshot.
Helal sana.
Sesini son anda aldım.
Adam beni vuruyordu.
Vallahi.
İyi ki geldin, arkasından sıktım biraz.
Orada seni öldürtmemeye çalıştım da sen aldın.
Mission success.
Yok, iyi ki sıktım, sana döndü.
Aynen.
Yoksa adam yemişti beni.
Şuradan ortaya bir bomba verelim beyler.
A'ya oynama bence ya. Şey
Oyun oyna.
İki taarruzumuz var zaten.
Bomba biliyorlar. Kuruluma bomba verdim. Şöyle otursun. Gir, bekleme, gir. Oo, dur.
Kum.
Dur. Arkan geldi. Ben de o.
Kurdum uzuna, geç uzuna istersen.
Bomb has been planted.
Vuramadım ya. Bir ipi kör oldum. Helal. Infonu biliyorlar. İkisi de orada.
Ben sana vurdum.
İyi, sıkıntı yok ya. Onu vursam ele almıştık.
Ya bu geçsin alırsa.
Ben vuramadım.
Vursam alırdım.
Ya ben o önümdekini acele etmesem vuruyordum da.
Bomb defused.
Çok acele ettim ya.
Sonuncu bir yere at giriyoruz bence ya. Rahat gireriz.
Aynen. Ama bomba oturmayın işte, tek sıkıntı o.
Mission failed.
Bizimkiler de zaten biraz destek verse kesin bizden.
Orta girdim.
Ha, bir kişi A'ya girse keşke.
Bak.
Benim düştü ama.
Biri B'de. B'de biri. Biri önümde.
Headshot.
A'ya kurdum.
Chain headshot.
Helal sana.
Eyvallah. Neler oluyor beyler.
Infoyu bile veremedim.
Bu video atılmaz mı?
Mission success.
Bomba atmıştı orada.
Aynen. Ya böyle dereceli videoların devamı için tek yapmanız gereken kanala abone olmak beyler.
A'ya sanki hiç bakmadılar.
Ve videoları beğenmek.
Ya bombayı oturdum kötü.
Ve oyunu oynayan arkadaşlarınıza, dostlarınıza söyleyin. Bir takipçi bir takipçidir.
Lan.
Canım bir kanka.
Bizim adamı kör ettim. Ölme. Biraz ağırdan alıyorum.
Bir can, bir can A'da. 3 kaldı. 4 ve 3 zaten, biri de bir can.
Ben B oynamak istiyorum ya.
Orta orta yardım et.
Dur.
Biri ortada kasksız can var.
Bana mı sıktı?
Bir ara dikkat.
Headshot.
Helal, iki tane canı yarı az var. Biri yarı, biri az.
Tamam, kursun.
Bomb has been planted.
Arkadan aldım bizimki.
Chain headshot.
Helal.
Eyvallah. Nasıl?
Bir bombaya oturdum. 30 can direkt.
Bugün iyi ses kasıyoruz canım.
Aynen.
Alright, let's move out.
Sabahki City Infon. Sol.
<laughs> Oynuyoruz be.
Bombayla bakıştım. B düştü bir. Bir şey mavi helal, B boş. Kumla. Kumla direkt koş arkala. Hemen önünde.
Bomb has been planted. Headshot.
Helal sana.
Eyvallah. <laughs> Yıkıldım adamlara ya.
Ya iyi şeyler. Bir adam iyi gittin.
Bilerek yaptım onu.
Ben bir ayı vuramadım ki bombayla. Her el bomba ötüyor.
Of ya, vallahi oynuyoruz şu oyunu. Bekle. A'yı oturttum herhalde. Yavaş oyunu alırız. Tamam, ölme ölme.
Düştü düştü, verme bomba.
Önüm var, geldik.
Double kill.
Oynayalım mı A'ya? Aradan gir, ben de uzundan gir.
Yo yo dur. Bir daha vardı burada.
Yok yok, ben girdim bu arada.
Gir gir.
Uzuna kurdum. Geçtim ben istersen.
Git uzuna.
Ha tamam, ben kurayım geçeceğim.
Sen geçsen. Okey. Öl. Adam uzun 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 gitme. Uzun da.
Kesin mi? Tamam uzun yakın aldım.
Net. Dur. Ağrı.
Aynen uzun da uzun.
Oy neler oluyor böyle.
Helal.
Eyvallah.
Mission success.
Like like like. Ulan düşünsene videoyu çekmiyoruz falan. Ağlarım.
Demin şey Oğuz'la oldu ya. Gördünüz.
Ha ya. Çok üzüldüm.
Aa, boş gibi.
Geliyorum.
Ya bir can. Uplant. Uplant'e bomba veriyorsan ölür direkt.
Bombam yok ki.
Ha tamam. Orta bir can. Orta bir can. Ya hemen önünde köprü altı.
Biliyorum biliyorum dur. TK gelir mi?
Gelir. İki tane bir yarı can var.
Dur. Babayı gelir.
Ay.
<laughs>
Keşke o iki yarı canları vursan alırdın. Korkar.
Mission fail.
Sıkıntı yoktur.
Okay, let's go.
Haha. Arkadaşlar adam çektiğimiz videoya hakaret ediyor. Ben şimdi bunu vurmam mı? Vururum.
Aa şey uplant var.
Bekle.
Headshot.
Düştü düştü, bomba verme. Direkt kiraya.
Boş şu an. Kurdum. Direkt uzuna kuruyorum.
Uzun yakın uzun çöpte. Döndü long can. Bizimkiler B'de bu arada.
Bak izle bak.
Kum.
Bomb has been planted. Chain headshot.
Helal.
Al.
Kum.
Onu da vurursam zaten.
Yok bizimkiler alsın.
Yani. Onu da onlar vursun bir zahmet canım.
<laughs> Aynen.
Kum değil mi? Kum aldım sanki.
Kumdaydı zaten.
Aynen.
Evet, geç oynuyor. Neyse süresi.
Güzel oyun.
Blue team win.
Ya eline sağlık.
Arkadaşlar şöyle artı 10 aldık. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için tek yapmanız gereken like butonuna abanmak. Herkese iyi günler.